Haber et bana. Tamam sen biliyorsun.
Evet, burası İzmir Gaziemir Beyaz Evler Mahallesi. Gördüğünüz gibi sokağa çıkma yasağından dolayı kimse dışarıda yok. Herkes bahçesinde. <clears throat> Herkes bahçeyle uğraşıyor. Bizim de kaç dönüm bilmiyorum ama büyük bir bahçemiz var. Biz de bahçeyi eşeliyoruz. Muhammed Engin de bize yardım ediyor. <clears throat> Oğlum, sen bugün çalıştın mı?
Evet, çok fazla para kazandım.
Çok para kazandın.
Ve size iş öğretiyorum.
Ba- bize iş mi öğretiyorsun?
Bize iş öğretiyor yani.
Sen bize iş mi öğretiyorsun? Sen bayağı yorulmuşsun anlaşılan. Peki neler yaptın bugün bize söyler misin? Bugün neler yaptığını bize söyler misin? Probis yiyorsun tabii.
Ne bu ne?
Bilmem.
Sarımsağa benzemiyor mu?
Benziyor. Olabilir.
Bak.
Aynen sarımsak bu. Engin, bu ne sence?
Anne,
Sence bu sarımsak olabilir mi?
anne, anne elini bana verir misin?
Aynen de sarımsak. Evet.
Ne işi var da sarımsağın orada?
Çıkmış işte.
Nasıl çıkmış ya? Sarımsak kendi kendine.
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Engin, sen ne yapıyorsun? <laughs> Evet, burada hava çok güzel. Sokağa çıkma yasağının olması aslında çok iyi oldu. Çünkü bugün havanın güzel olduğundan faydalanan insanların hepsi dışarı çıkacaktı muhtemelen. Ee, böyle bir yasağın çıkması gerçekten yerinde karar.
Evet. Bu benim balonum değil mi?
Ama keşke birazcık daha erken haber verilseydi.
Ne?
Bu kadar yoğunluk, kalabalık olmazdı.
Bu benim balonum değil mi?
Dışarıda kavga dövüş olmazdı ama olsun. Yine de yerinde bir karar bence. Böyle gördüğünüz gibi Beyaz Evler çok güzel bir yer. Gelip görmenizi, gezmenizi tavsiye ederim. Muhammed Engin otların içinde doğal bir yaşamda büyüyor.
Sen beni çektin mi Ege?
Hayır. Öyle işte. Engin, izleyenlerine ne söylemek istersin?
Al bu da sen... Aha e, annesi ölüme attı, al bu da senin olsun dedi.
<laughs> Tamam.
Hayır.
Engin, izleyenlere ne söylemek istersin? Seni izleyenlere ne söylemek istersin?
Bak bak işte, işte orada.
Tamam.
Ne var orada?
Tamam, onu boş ver sen şimdi. Seni izleyen izleyicilere ne söylemek istersin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nihat Çelik Mami sayfasına lütfen abone olun. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.